Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu'na katılmak üzere gittiği New York'ta yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN ilk olarak Yunanistan Başbakanı MİÇOTAKİS'İ kabul etti. İki liderin Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde mevcut olumlu iklimi ve bunu muhafaza etme kararlılıklarını teyit ettikleri bildirildi. İki lider ayrıca bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde bulundu. Göç konusunun her iki ülke için ortak bir sınav olduğu bilinciyle ele alınması için birlikte çalışma konusunda da anlaşma sağlandı. Bu görüşmenin ardından ERDOĞAN, Güney Afrika Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ramaphosa bir araya geldi. Görüşmede Türkiye ile Güney Afrika Cumhuriyeti arasındaki ikili ve çok taraflı seviyelerde yürütülen mevcut güçlü ilişkilerin daha da pekiştirilmesine yönelik atılacak adımlarla iki ülkeyi ilgilendiren bölgesel ve küresel konular ele alındı. Diplomasi trafiğine devam eden ERDOĞAN, Malezya Başbakanı Enver İbrahim'le görüştü. Görüşmede Türkiye-Malezya ilişkilerini stratejik ortaklık temelinde daha ileriye taşımak için fikir teatisinde bulunulurken iki ülkeyi ilgilendiren bölgesel ve küresel konular görüşüldü. Savunma sanayi alanında işbirliğine yönelik atılacak adımları da görüşen iki lider, Malezya'nın bu alandaki ihtiyaçlarının karşılanması noktasında yürütülen çalışmaları değerlendirdi.